Hayranları çok olunca biz o sırada karıştık zaten.
Nevin mikrofon alıp gelir misin tatlım buraya?
Vallahi evet. Nevin, senin Urfa konseri iptal olmuş bu arada.
Bana söz hakkı mı doğdu?
Evet.
Ahmet Şükrü Bey'le karşılıklı konuşun.
Ahmet Şükrü Bey, yoksa tekrar bana e, talip olma kararınız mı geçti içinizden? <coughs> Sanki ben öyle hissettim biraz.
Bilmiyorum ben şimdi biz bir tekne gezisine gittik. Tekne bize yaramadı. Deniz dalgalı, lodos vardı, bizi tuttu.
Sensiz
Yarım,
Konuştuklarımız
olmamış.
yarım kaldı.
anlaşılamadı. Yarım kaldı.
Tekrar devam etmek ister misiniz peki?
Ay şu görüntüleri bir görelim önce. Dur Ahmet Şükrü Bey e, telefondan bir yere gitme rica ediyorum.
Peki.
Bir izleyelim bir daha.
Peki efendim. Peki.
Zor bir eşleşmeydi onlarınki. Ahmet Şükrü Bey ile Nevin Hanım yayında bir araya geldi ilk kez.
Ben hem sürpriz yapmayı çok severim hem de bana sürpriz yapılmasını çok severim. Güzel bir sürpriz yapmak istedim.
Ben nasıl buldunuz önce?
Siz ya çok karizmatik, tam bir İstanbul beyefendisi.
Aşağıdan yukarı şöyle ben bir kalkayım. Kalkabilir miyim? Bir, hani çaya yemeğe buyurun dersem çok böyle sıradan bir şey olur. Akşam ben bir yatta yemeğe davet edeyim.
Ya, yatta yemeğe.
Akşam yemeğine gelsin.
Yatta.
Evet.
Yatta.
Yayında söz verdikleri gibi teknede yemeğe çıktılar. Başta her şey çok güzeldi.
Ahmet Bey bir kadına nasıl hitap edilir, onun kalbi nasıl kazanılır, bunu çok iyi bilen bir beyefendi.
Ancak Ahmet Şükrü Bey teknede olmaktan ötürü pek keyifli değildi.
Zaten şimdi denizde tutuyor beni.
Nevin şarkı söyleyerek aldı Ahmet Bey'in korkusunu.
Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için.
Yemeğe geçiyoruz.
Yani heyecanlıyım. O kadar mutlu ve keyifliyim ki. Yani bunu kelimelere dökmekte zorlanıyorum.
Ahmet Şükrü Bey sürekli sallanan teknede pek hoşnut değil.
Kıramadık geldik Nevin Hanım için ama şimdi sallanıyor. Ne tabağı görüyorum, ne bardağı görüyorum, ne karşımı görüyorum ben. Şu an kendimde değilim ben.
Bir türkü istiyor Nevin'den ve türküyü uyarlamasını istiyor kendince.
Yeşil ördek gibi daldım çöllere.
Denizlere, de bırak şöyle denizde işte.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Bak. Denizlere diyorum yine çöl.
Ben delirdim.
Eyvah, kriz kapıda.
Bana şey söylesene, Sivas ellerini söyle. Başka şunu
Ya ben e, on yıl kadar şan eğitim aldım ve
Ben Sivaslıyım, bana onu söyle, Sivas ellerini söyle.
ben bilmiyorum onu.
Onu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun, ördek denize dalarsın. Ben ne yapacağım seni ya? Hayat böyle mi geçecek yani? Hemen bu ağlama modları, tripleri bir şeyler falan.
Beklenen oluyor.
İkide bir gözyaşı gözyaşı. Ben inat minat sevmem. Hiç de peşinden gelmem. Git atla nereye gidiyorsan. Yağma Hasan'ın böreği. Ne yapacağım ben bununla ya? Uğraşamam ben böyle.
Romantik başlayan gece tatsız bitmek üzere.
Kendi kendine triplere giriyor Türkçesi. E naz niyaz mı çekeceğim ben bu yaştan sonra?
Birbirlerini tanımak için yemeğe çıkan ikili yakından tanıyorlar birbirlerini.
Bir türkü söyledin, yeşil ördek daldı göllerde. Ördeklerin hepsi kaçtı. Ne göl kaldı ne ördek kaldı.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Beni bugüne kadar ne katları ne yatları olanlar talip oldu.
He. Vah vah. Ne doktorlar, ne savcılar, ne hakimler istedi değil mi?
Anlatabiliyor muyum? Evet, aynen öyle. İlk değilsiniz yani.
İki sivri karakterin buluşması böyle bitiyor.
Ben hatırlayamıyorum bile sayısını, ilk değilsin diyorsun.
Son noktayı koyalım. Son noktayı koyalım o zaman.
İstersen virgül koy. Hemen şimdi ağlama tribine girme, sanatçıyım diyorsun, özelden bahsediyorsun.
Niye ağlayacakmışım? Ben diyen erkekler için ağlarım.
Ben de özelim, ben seçeceğim, kararı ben vereceğim.
Evet, biz yine yatlılar katlılar istedi de gitmedik.
Bir tekrar bir merhaba de Ahmet Şükrü Bey'e.
Ahmet Şükrü Beyciğim, gerçekten bir kadının kalbi nasıl fethedilir? Bunu çok iyi bilen bir tam İstanbul beyefendisiniz. Tekrar iltifatımı yeniliyorum. Yarım kalan tekne gezintimizi tekrarlamak istiyorum sizinle. Yarım kalan romantizm devam etsin. Size de şu türkü tekrar gönderiyorum. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Dur sesi açsınlar dur. Dur mikrofona bir ton verin rica ediyorum. Baştan baş.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Evet, ben de hayatım boyunca yarım kalan şeyleri hep tamamlamak istemişimdir. Bence Ahmet Şükrü Bey hala benimle devam etmek istiyor Seda ablacığım. İçinde ukde kaldı, yarım kaldı ya, onu tekrar telafi etmek istiyor.
Sor kendisine.
Ahmet Şükrü Bey, tekrar romantik bir tekne gezintisine ne dersiniz Boğaz'da?
Şimdi ben söyleyeyim, ben fikrimi ben söyleyeyim.
Ama tekne gezisine gitmeyin ya. Mideniz bulanıyor.
Tekne, aa, o zaman biz ne yapalım?
Mideniz bulanıyor, kusuyorsunuz. Şey yapmayın.
Şimdi Nevin Hanım, tekneye gittik, tekne yaramadı. Hava lodos, midemiz bulandı, başımız döndü.
O zaman sizi nereye davet edelim?
Sizin, ama bir şey söyleyeyim, sizin konsantrasyon şey bozuldu, sizin dik, diksiyonunuz.
Nereye gitmek istersiniz peki?
Ben şöyle bir fikrim var.
Buyurun.
Doğal yaşamak lazım. Herkes doğaya dönüyor. Ben geldiğimde pikniğe davet edeyim.
Pikniğe.
Pikniğe.
Pikniğe gidelim.
Güzel.
Evet,
En sevdiğim
Mangala.
pikniğe.
şey piknik yapmaktır.
Arılar, kuşlar falan var
Pıtırcığı da
Mangal.
orada yani.
götürün.
Pıtırcık da gelsin mi bizimle birlikte?
Bunu da götür annesi al.
O da gelsin.
Ah.
O da gelsin.
Şey mi, pıtırcık mı?
He.
Pıtırcık da gelsin.
Ama pıtırcığım var, tısırcığım var.
O da çok seviyor Ahmet Şükrü Bey'i.
Çok pıtırcık var sende yani. O elindekini de gel sadece. Öbürlerinde değil.
Ha. Tamam, o zaman pıtırcıkla geliyoruz.
Yüzme bilmiyor bu. Yüzme bilmiyor. Gidip denizde boğulur bu.
Ya Bekir, piknikte yüzmeden ne bas? Allah'ım yarabbim.
Piknik, piknik.
Piknikte yüzmenin
Piknik.
Ateş tutuşturamaz o.
ne işi var? <laughs>
Oradan, oradan
Konuştukça yine batıyorsun Bekir.
Yani ateşi tutuşturamaz bu.
Hiç konuşma sen en iyisi. <laughs>
Ateş.
saygı,
Ben de söz hakkı alabilir miyim?
Hayatında söyle bir
saygıdeğer,
Ben varken ateşe gerek yok canım.
menemen yapmış mı? Söyle.
Anladın mı?
Yok yok hayatında söyle.
Benim olduğum yerde ateşe gerek yok.
Ne yok? Ne diyor?
saygıdeğer Bekir abime bir şey söyleyeyim oradan da.
Anlamadım.
Nevin ne zaman geliyor Ahmet Şükrü Bey?
Ahmet Şükrü Beyciğim ne zaman geliyorsunuz?
Bana Seda Hanım Uğur Bey ne zaman emrederse o zaman geliyor.
Estağfurullah. Biz valla e, yolunu
Ne zaman? En yakın zamanda istiyorum.
Yarın gelsin hemen.
gözlüyoruz.
Yarın gelsin.
Hemen.
Ben konuşabilir miyim?
O zaman kabul buyurursanız pazartesi oradayım.
Bir Şükrü abiye bir şey, mesajım var Şükrü abi.
Peki.
Tamam, bekliyorum.
Pazartesi buyurun.
Ahmet Şükrü Bey.
Buyurun emredin.
Müsaade ederseniz Yusuf sana bir şey söylemek istiyor.
Hay hay baş üstüne.
Ee, Şükrü abi.
Buyur emret Yusuf kardeşim.
Sesim Allah'ını seversen bir an hemen gel abi. Kurban olayım sana.
Bak ben şöyle ya gele, geleceğim de şöyle
Hemen gel abi.
Sen şimdi
bir
A- abi oyalanma.
Sen talibini bekle, bırak.
Yarın seni acil bir şekilde bekliyorum, yoksa kurtuluşum yok abi.
yalnız bir şey söyleyeyim mi?
ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani oraya geldiğim zaman
Yusuf işini bozuyor senin şu an.
Evet.
istiyorsanız Bekir Bey, siz, ben pikniğe gideceğiz ya, aile pikniği yapalım.
Kıskanç.
Orada birer
Yok
Abi be,
film çekelim.
yok.
be, bensiz olsun abi, bensiz olsun.
Sen bana Ahmet abi bana söylemiştin ki dedi beraber gidelim tekneye de. Şimdi ben dedim ki gelirim de şey e, Nevin sen yüzme bilmiyorsun.
Evet.
Nevin yüzme bilmiyor. İkiniz yüz yirmi kilo yaparsınız. Ben sizi kaldıramam suyun dibinde dedim.
Yalnız pikniğe gidiyoruz, tekneye değil. Kaç kez anlattık sana.
O zaman Bekir abim sen de gel pikniğe gideriz.
Yok söyledi bana, kendisi söyledi.
Yusuf abi sen ben pikniğe gideriz. Orada koşu yaparız.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kim koşacak kim?
Ahmet Şükrü Bey bile gider. O kadar bir kadına değer verir o.
Lavaboya kadar gitsin ben adımı değiştiririm.
Bir kadına o kadar değer verir.
Yok.
Sen Ahmet Şükrü Bey'den biraz seminer dersi falan al, al biraz. Kadına nasıl davranır dersini al biraz.
Yok yok. Sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Buradan sana kapıya kadar gitmez.
Ben de
Bekir sen karışma, girme.
Gider gider pikniğe giderler.
Sen bak çok kıskanç Seda abla. Ne zaman bir
Ya ne?
Siz niye
talibim gelse hemen oradan atlıyor.
Ya kıskanma
kıskanıyorsunuz bu kızı?
Ne istiyor benden Seda abla?
değil.
Kıskan, niye kıskanıyorsunuz?
Yemin olsun.
Ne istiyorsun benden? Bak Urfa'daki konserimi de kıskandı.
Bekir, Bekir, e,
Urfa'da konseri var. Milyonlarca hayran oraya gidecek. Karışma.
Karışma.
İptal.
Sen niye oradan? Tamam hadi o da gelsin dans etsin.
İptal Seda abla.
Hadi kıyamadım yine. O da gelsin konserde dans etsin Seda abla.
Bekir Bey, Bekir Bey, sen gerçekten